Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Sizler için eğlenceli bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz.
İçinizden birinin ensesine bir tane şaplak vursam kimse niye diye sormaz. Niye? Çünkü benim cezai ehliyetim yok. Bakın her şeyin farkındayım. Görüyorum.
Mesmursuzun oğlu da anca böyle mesmursuz olur. Hayvanın bir bacağından tutayım, bir boynuzunu tutayım yok. Döner, oğlum yüklediniz mi bütün etleri?
Baba mısın sen ya? Beni parayla satın alabileceğini zannediyorsun. Ulan biz parasızlığın kitabını yazmış adamız. Ben var ya şu 20 lirayla bir ay geçinirim, kimsenin ruhu duymaz.
Biz ne güzel evlenecektik. Mutlu bir yuvamız olacak. 37 parça yemek setimle misafirlerimi ağırlayacaktım. Kasabanın en zengin adamına varıp herkese caka satacaktım.
Sana her baktığımda bir bayram sabahına uyanan çocuk kadar heyecanlanıyorum. Ve bu çocuk bu uçurtmayı seninle uçurtmak istiyor. Ne dersin?
İnsanın bir yere ait olmaması ne demektir bilir misiniz? Memleketim neresi? Ben nereliyim? Hangi ev benim evim? Hangi köy? Hangi kasaba? Hangi şehirliyim?
Yıllarca bu soruyu sordum kendime. Tarlalar mahsul vermiyordu. Verdiği de icarı karşılamıyordu. Birileri habire gidiyordu. Gidenin durumu da iyi.
Yani yaşanan onca şeyden sonra galiba senin kıymetini daha iyi anladım.
Sen benim nasıl düşündüğümü mü sorguluyorsun? Ya sen benim neler çektiğimi biliyor musun? Bunların bana ettiklerini biliyor musun? Tamam, o zaman Fikret'in babası yoktu ama anası vardı, bacısı vardı.
İnsan memleketini sever. Çünkü kendi olabildiği tek yerdir burası. Sırt sırta verebildiği, omuz omuz.
Yine bir testin daha sonuna geldik. Acaba kimler hepsini bilebildi? Bu sefer birazcık sorularımız zor oldu arkadaşlar. Yorumlara kaçta kaçını bildiğinizi yazarsanız çok sevinirim. Eğer böyle videoların devamını isterseniz de yorumlarda belirtin.